Hepinize merhaba dostlar, nasılsınız? Into the Dead oyunumuza kaldığımız yerden maceramıza korku, heyecan ve aşkla devam ediyoruz. Bilmeyenler için oyunun hikayesini kısaca bahsedeyim. Biz bir kamyoncuyuz. Ana karakterimiz bir kamyoncu. Yolculuk esnasında bir zombi salgını oluyor. Arabası bozuluyor. Kızı ve kızının halasıyla iletişime geçiyor telsiz aracılığıyla. Ondan da zor durumda olduğunu görünce koşarak onların yanına gitmek için yolculuğa çıkıyor. Yanımızda bir köpeğimiz var. O bize eşlik ediyor. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkında yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Birçok çekilişlerimiz, duyurularımız, güzel oyunlarla alakalı sohbetlerimiz oluyor. Discord sunucumuza hepinizi davet ederim gençler. Videonun açıklama kısmındaki linkte bulabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Buyurun. Sevgili dostlar, rayların izinde göreviyle maceramızı kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2072 metre koşacağız. Şeyler önemli değil. Şu kadar zombi öldür, bu kadar testereyle öldür. Onlar önemli değil. Burada önemli olan hayatta kalıp en kısa sürede kızımızı kurtarmaya çalışacağız abi. Tamam, trenle gidiyoruz. Trenle inmeyelim. Mecbur mu ineceğiz lan? Hemen abi. Anam. Yok ha. Raylardan. Bak bak bak, yan yan. Hayır hayır. O avluk bizden değil abi. O uav olayları bize ters. Anam. Mermim. Baba baba baba. Hayır hayır. Hayatta kalmak istiyorsak abi kaçacağız. Öyle delikanlılık melikanlılık bir işe yaramaz. Tamam, yolu neredeyse yarıladık. Mermimiz yok. Ulan bir topluluk gelirse var ya. Ağaçların arasında, ağaçların arasında. Güzel. Oraya pusmuş. Aferin lan Johnny. Oğlum Johnny bir şey olmasa da. Kaç abi kaç. Ağaçların arasından çıkacak. Hayır. Aha. Şuradan mermimizi alırız abi. Güzel. 3 tane de olsa hayat kurtarır abi. 500 metremiz kaldı. Yani şehrin bir ucundan bir ucuna kadar koştuk abi ya.
Ne? Gençler şu anda saat gece 3. Siz de bu emeğe karşılık bir beğeni atarsınız dostlar. Mermi sıkmadan ilerledik lan. Önemli değil. Vurmak önemli değil. Şuradan bir iki tanesini alırsak güzel. Hayır hayır, son dakika golü yemeyelim. Tünele abi, tünele. Anam sonraki bölüm tünel miymiş?
Hey, sorry about earlier. It's been hard.
Ne oldu kız?
We're further up the road. The car's run out of fuel.
Hadi be.
You've got a gun, right?
Yeah. I just don't want to use it again.
He, babayı vurdu dedi. Baba zombi saldırısında şey oldu. Hadi bakalım abi. Köpek maması güzel. Devam abi. 12. bölüm. İyi güzel. Tünelde 2000 metre koşacağız. Maması verirsin, verirsin abi. Koş. Tünel mi lan? Lan? Eşşoğlu eşek. Hayır hayır, gerek yok. Gerginliğe gerek yok abi. Hiç gerilmeyelim, gerilmeyelim gençler. Anam. <laughs> Hayır, mermiyi alamadım. İyi sıyırdım ama mermiyi alamadım. Hadi oğlum. Sen yaparsan Hasan. Bir elini uzattı ama tutamadı. Tamam. Ya uva olayı bize ters abi. O uvalar muvalar. Uuu. Hayır hayır, mermim mermim. Herkes kalkıyor. Allah'ın belaları. Yürüyün gidin lan.
Şuradan şöyle ben abi geçeyim, geçeyim, geçeyim abi geçeyim. Sıkıntı yaratmayın. Hadi dön oğlum, dön dön dön. Ulan ben kendim dönüyorum. Siz görmüyorsunuz ama. Hop. 190 metre. 160 metre. Hadi oğlum. Eşeğoğlu eşeklerin koştuğuna bak lan. <laughs> Geldik geldik, kasabaya geldik. Araba burada, siz yoksunuz.
Shit, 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 they're everywhere. I can't.
Helen, breathe. You've got the gun. Just hide and keep Maggie safe, okay? You've got this.
Kızım ne gerginlik yaratıyorsun işte, silahın var. Hareket etme, bir yere gir. Telsizi açık bırak, bizi bekle. Ver abi, gümüşümüzü aldık. Koş abi. Benim biraz silahları geliştirmem lazım artık. Ne güzel patlatıyor lan kafayı. Aldık, tamam. Of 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 of. Hayır. <laughs> Abi ne zorladı ya. Baksana bu. Ay mermiyi kaçırdık. Sen nereye çıkıyorsun lan önümüze? He? Tam onu köpek yedi.
Ha, başladık mı lan? Aldık aldık. Hadi oğlum, 400 metremiz kaldı. Koşalım. Gerek yok. Gerginliğe gerek yok. 200 metremiz kaldı. Hadi oğlum. Tren garına yaklaştık. Tamam, gara girdik, gara girdik. Güzel.
I think they heard Maggie. Oh God, Maggie, please, please be quiet. Stop crying. Honey, just shh.
Helen? Helen! No!
Anam baba baba dedi gitti kız lan.
Fuck!
Koş koş. Kız baba diyerek gitti abi ya. Önemli değil abi. Başarım önemli değil şu anda. Ver abi silah ver ya. Hacı ne diyorsun? Daha iyi silahlar bulmam lazım. Güçlü silahlar. Oğlum vurduğum şey niye zıplıyorum? Güzel. Hayır. Üf, 2500 metrem var. Hayır hayır. Hop. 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 Güzel. Alacak. Kaçmayı öğrendik de. Aha mermi. Etrafta sanki her yer yangın yeri gibiymiş gibi ya. Tamam, en azından emanetimize mermiyi verdik abi. Şu dar yerlerde kullanacağız.
Hayır, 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 hayır. Kızım ne diyorsun? Direkt göbeğe daldı ya. Bir daha deneyeceğim. Abi 3000 metre nedir ya? Elinden geldiğince kaçınıp lan testere mestere verin lan. Tamam aldık. Lan. Abi 1 kilometreye koştuk. Geri 2 kilometremiz kaldı. Daha geniş yerlerden, daha geniş yerlerden. Çünkü geniş yerlerde manevra kabiliyetimiz daha fazla oluyor. Lan. Oğlum köpek fake attı lan. Gerginlik yaratmayın gençler. Hayır. Gerginlik yaratmayın. Geçeceğim, geçeceğim abi. Seni alırım. Allah. Bastı kaçtı oldu. Yani kalk sen kalkmadan ben geri indireyim abi seni. Kolu koptu. Eşeği eşeğin kolu koptu. Tamam son 1000 metremiz abi. Son 1000 metremiz hadi. Şu ne lan? Kepçenin ucuymuş lan. Adam sandım oğlum. Tamam 700 metremiz. Son 700 metremiz. Gerginliğe gerek yok abi. Geçeceğiz. He, ya zaten memleket sizin. Hacılar.
Yani gerek yok yani, bu kadar gerilmenin gereği yok. Zaten apokaliptik bir memleket olmuş. Kimin eli kimi kıçında belli değil abi. Oo. Hayır hayır. Geç abi geç. Yanından geç. Son 150 metremiz zaten, geç. Bu ne yoğunluk lan. 50 metremiz. Hadi Maggie, Maggie. Kızım. Hah. Oh.
I'm so tired. I don't remember the last time I slept.
Tamam, iyi Serenciğim.
Are you okay?
Okay is a strong word. We're alive.
Yani hayattaysak iyiyizdir.
It's quiet out now. I'll try and steal a car on the road. Make that misspent youth worthwhile.
<laughs> Just be safe. Please.
Tamam, espri yapabiliyoruz abi.
Yeah.
Espri yapıyorsak sıkıntı yok. Uf, 3000 metre zorluydu abi. Gümüş. Kurtuluş. 3. bölüm. Kilidi açıldı. Tamam. Ver abi. Silah ver. Bir silah ver. Keskin nişancı olmaz. Ya bana etki gücü yüksek bir şey lazım abi. Çiftliğe geldik. Yok, keskin nişancı zor abi. Yine 2000 metrelik bir koşumuz var abi. Yani çaprazdan giderekten şöyle bu şekilde herhangi bir tahrike kapılmadan abi, o U'lar var ya, onlara kapılmadan şöyle yavaştan mermimizi alalım, yolumuza bakalım abi. Ulan bir tren olacak şimdi, bunları ezeceksin ha. Anam. Abi her yerde bunlar var ya. Her yerdeler ya.
Yani mısır tarlasını bile ele geçirmişler. Bak yan yana koştuğuna bak şunu. Birinin kucağına düşeceğiz abi şimdi ya. Lan. Güzel. Orayı da kurtardık. Heh, tamam. Güzel abi. 600 metremiz kaldı. Önümüz boş. Köpeğimiz canlı. Kurtuluşa doğru emin adımlarla gidiyoruz bakalım. Oh, mermimizi de aldık. Tamam abi. Tamam, onu fakeledik. Son 200 metremiz abi. Gerginliğe gerek yok. Son 100 metremiz. Çiti açtık mı tamam, işimiz bitiyor abi. Yola, ana yola mı çıktık? Otoyol mu var? Bir şey var. Tamam.
I think we're near that military base.
Askeri üssün yakınındasınız.
I could cry.
Camp Hayworth. Yeah, go.
Yani git de bilmiyorum, oradakileri sapıtanlar var mıdır ya? Aç abi aç. Oo. Şunu ver bak, şu var ya. Yani buradan başarımlar elde edip silahlar alabileceğiz herhalde. Oo, 2000 küsür metre. Zorlu. Zorlu bir yol bizi bekliyor abi. Hemen şuradan mühimmatımızı alalım. Güzel. El bombası aldık. Bura askeri üs gibi bir yer mi? Yok. Şu karavan tarzı yerler olur ya Amerikalıların. Güzel güzel sıyırdık. Lan Amerikalı Amerikalı gezmeyin oğlum ortalarda.
O ne lan? Bizim için önemli olan hedefe ulaşmak abi. Ulaşmıyoruz. Kaçırdık. Yanla abi. Tamam. Allah belanı versin ya. <laughs> Oradan nereden çıktın oğlum sen? Oy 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 oy. Resmen beni kemirdiler lan. Bu bölümde oynayayım. Tamam abi. Bölümü bitirebilirsem dışarı. Güzel oyunmuş lan. Uf, enerjimiz mi kalmamış? Neyse gençler, umarım beğenmişsinizdir bölümü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Görüşürüz.